Herkese selamlar. Nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Gördüğünüz gibi kara kışın ortasında Yalova'ya doğru Kılıç rampasından aşağı iniyoruz. Geçen sene bir başlamıştık. Evet, 3 ay falan yaptık. Bir çıktık. Şimdi geldik bu sefer 3 ayımızı doldurduk. Atlattık yani o şeyi, boşluğu. Güzel gidiyor. Biraz daha zevkli şimdi. Araç bozulmuş. Shortlardan da görüyorsunuzdur. Ford fmax var. İkinci nesil. Yurt içi araçlar bunlar oldu. Yenilendi. İyi oldu. Sıfır araba geldi. O da ayrı bir keyif veriyor. İşler de yoğun. Ben ithalat bölümündeyim. Genellikle limanlardan dorse çekiyorum. Belki sesim de şimdi kayda girmiyor, bilmiyorum. Ben kısa bir video çekmek istedim size. Yani biraz şimdi ekipmanları tamamlayınca ufak ufak başlayacağız yine inşallah. Şeysiz. Şimdi yukarıda rakım yüksekti. Kar yoğundu. Şimdi bak. Şimdi yağmura çeviriyor o şey kar. Yalova'ya indikçe feribottan karşıya geçeceğiz. Pendik Liman'a dorsemizi bırakacağız. İhracat dorsesi var şimdi. Tabi sıra varsa sıraya da geleceğiz. En son şortumu görmüşsünüzdür belki. Orada da limanla ilgili sırasıyla ilgiliydi.
Şimdilik bu kadar. İşte şey demek istedim, hani ufak bir video olsun. Kendinize çok iyi bakın. En kısa zamanda görüşmek dileğiyle.